Değerli izleyicilerimiz, ekranlarınızın başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle baktığınızda farklı bir ortamdan sizlere seslendiğimizi hemen fark ettiniz. Bunun farkındayız efendim. Evet, çok farklı bir yere geldik. Yine stüdyolarımızın dışına, bu defa stüdyolarımızın dışına çıktık. Ee, sizler için çok güzel bir mekandayız. Burada çok güzel bir program geçireceğimize inanıyoruz. Sesimizin, soluğumuzun ulaştığı her yere, herkese sevgiler, selamlar olsun efendim. Günümüz aydın, günümüz güzel olsun. Sağlıklı, huzurlu, bereketli bir günümüz olsun temennisinde bulunarak programımızı başlatıyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, farklı bir yer dedik. Özel Konya Farabi Hastanesi'ndeyiz, mutfağındayız. Burada hem yemek yapacağız, ustamız Ziya ustamız bize eşlik edecek, hem e, sağlıklı beslenmeden bahsedeceğiz. Sağlıklı yaşam diyeceğiz efendim. Sağlıklı beslenme dediğimizde aklımıza ne gelmeli? E, diyet dediğimizde aklımıza sadece zayıflama diyetleri mi gelmeli? E, spor hayatımızın tam da neresinde olmalı? Bu soruların cevabını alacağız. Kimden? Diyetisyen Hilal Acar'dan alacağız. E, hazır, hazırsak şayet sohbetimiz, söyleşimiz, programımız tüm güzelliğiyle başlıyor. Hilal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, çok güzel bir mekan oluşturduk efendim. Yemek eşliğinde program gerçekleştireceğiz.
Evet.
Bu defa farklı bir şey olsun dedik. Stüdyoların dışına çıktık dedik efendim. Kalktık geldik buralara.
Evet.
Ee, sağlıklı beslenmeden bahsedeceğiz. Ee, sonrasındaysa dedik ki sağlıklı yaşam diyeceğiz dedik.
Hı hı.
Ee, sağlıklı beslenme dediğimizde ne yapmak gerekiyor aslında? Ne anlamalıyız?
Sağlık Sağlıklı beslenme çok geniş kapsamlı bir konu aslında.
Kesinlikle.
Hani sadece bir yere dayandırarak devam ettiremeyeceğimiz bir şey.
Hı hı.
Ee, aslında yeterli ve dengeli beslenme demek en doğrusu olacak. Çünkü her kişiye göre özel, özgün bir programdır bu sağlıklı beslenme konusu. Ee, ki her bireyin ihtiyacı olan besini e, yeterli ve dengeli miktarda alması sağlıklı beslenme anlamına geliyor.
Her bireyin yeterli ve dengeli gıdaları alması, ama bunu nasıl ayarlamak gerekiyor?
Bunu ayarlamak zor gerçekten de.
Evet.
Hani bize gün içerisinde pek çok şey yiyoruz. Yani ekmek de yiyoruz, meyve de yiyoruz, sebze de, et grubundan da pek, pek çok şey alıyoruz aslında.
Hı hı.
O yüzden de besinleri tanımamız gerekiyor. En doğru olanı bu olacaktır. E, besinleri tanıyabilmek için de en basite şöyle indirgedik. Dört besin grubuna ayırdık biz besinlerimizi.
Hadi bakalım bunları tanıyalım hep birlikte.
E, ilk besin grubumuz süt ve süt ürünleri. Yani bunun içerisine süt, yoğurt, e, kefir, peynirlerimiz bu grubun içerisine girer.
Hı hı. Peynirlerimiz girer. Hı hı.
Et grubunu zaten tahmin edebileceğimiz gibi beyaz et, kırmızı et olarak sınıflandırıyoruz.
Evet.
Sebze meyve grubumuz var ve tahıl grubumuz var. Bu tahıl grubu bizim ekmek bunun en temel ögesi diyebilirim.
Neler var? Hı hı.
Pilav, makarna yine bu grupta, patates yine bu grupta, tahıl grubunda. Hani bunların hepsinden e, dengeli şekilde almaktır sağlıklı beslenmek. Ama Bu bireye göre farklılık gösterir. Mesela, eee, çocukların alması gereken miktarlar farklıyken yetişkin insanların alması gereken miktarlar farklıdır.
Hı hı. Evet.
Yaşlıların, gebelerin, emziren annelerin hepsi için farklı farklı miktarlar vardır bu noktada.
Ama biz genel olandan bahsedeceğiz. Yani orta yaş gruplarından bahsetmiş olacağız.
Hı hı. Kesinlikle. Evet.
E, çünkü her birinden farklı farklı anlatmak mümkün değil.
Çok zor.
E, bunun için e, yeri geldiğinde uzmanlarımızdan yardım almamız gerektiğini her zaman unut, e, hatırlamalıyız, unutmamalıyız.
Evet.
E, şimdi genellerden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Konumuz geniş çünkü ama biz özetini çıkararak gitmek durumundayız.
Evet. Hı hı.
E, sağlıklı yaşam için sporun öneminden bahsedelim. Su tüketimi, su, e, sıvı tüketimi dediğimiz zaman acaba aklımıza neler gelmeli? İşte sadece su mu? Suyun yerini tutan başka bir e, sıvı içeceklerimiz var mıdır? Genelde biz bunu böyle yapıyoruz normal yaşamda.
Hı hı.
E, yaptıklarımız doğru mu aslında? Bunlardan bahsedeceğiz ama bir taraftan da Ziya ustamız bizimle birlikte. Ustam nasılsınız? Hoş bulduk efendim. Daha önce buraya gelmiştik ve sizden çok güzel ıspanak e, yemeği tarifi almıştık.
Evet.
Evet.
Bunu değer, değerli izleyicilerimiz eminiz hatırladık. E, şimdi yine farklı bir tarif vereceksiniz. Program için istiyoruz ki hem bir taraftan e, tarifimizi verelim hem sohbetimizi gerçekleştirelim. Güzel bir program, e, rengarenk bir program geçirelim istiyoruz.
İnşallah.
Neyin tarifini vereceğiz?
Ee, bugün menümüzde <clears throat> patlıcan közlemesinden beraber beşamel sosla beraber hünkâr beğendi yapacağız.
Hı hı. Hünkâr beğendi diyeceğiz ama tavuklu hünkâr beğendi olacak değil mi?
Beğendi. Evet. Tavuklu. Evet.
Ee, bu biraz daha farklı mı acaba diğer tariften? Hayır, aynı mı?
Ve aynı sadece beyaz etli olması.
Daha sağlıklı diyebilir miyiz hocam?
Daha sağlıklı olduğu için.
Evet, kesinlikle. Yani hem, eee, kalori değerini düşürmüş oluyoruz hem de kırmızı etlerden aldığımız, eee, doymuş yağ miktarı, kolesterol miktarı daha fazladır.
Hı hı. Hı hı.
Beyaz etle bunu daha aza indirgemiş oluyoruz.
Malzemelerimizi öğrenelim mi ustam?
Tabii.
Neler var?
iki yemek kaşığı salçamız var. iki yüz gram biber, iki yüz gram domates, iki yemek kaşığı un, bir orta boy soğan, margarin, tereyağı, kaşar, tavuk.
Evet. Evet, muhteşem görünüyorlar. Efendim ustamız şimdi e, yemeğimizin yapılışına başlıyor. E, biz ara ara efendim ne oldu, nasıl gidiyor yemeğimiz, tarifimiz diyeceğiz değil mi?
Evet.
Belki e, kalorisinden bahsedeceğiz. Onunla ilgili bahsedeceğimiz, söyleyeceğimiz sözlerimiz olacak.
Hı hı.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
E, dedik ki spor, sağlıklı beslenme için belli bir yol çizmek gerekiyor. O yolu o, o yolu nasıl çizmek, nasıl e, başlamak gerekiyor sağlıklı yaşam için, e, sağlıklı düzenli beslenme için.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, sağlıklı yaşam dediğimizde belki yine hemen aklımıza diyet geliyor olabilir. Böyle algılayanlar olabilir.
Hı hı.
Bu yanlış e, bildiklerimizi düzeltelim istiyoruz bu programda.
Hı.
E, sağlıklı yaşam için spor dedik. Ne kadar önemli spor bizim için?
Spor bizim hayatımızda her zaman var olması gereken bir şey aslında.
Hı hı.
Eee, yani özellikle yaşlanmaya başladığımız zaman bütün kemiklerimiz artık isyan etmeye başlıyor, dayanamamaya başlıyor.
Evet.
Biz gençlikte bunun, e, şeyini, önlemini alacağız ki, yani spor yaparak ancak bu önlemi alabiliriz. E, spor hayatımızda mutlaka var olmalı. Özellikle hani net bir belli bir spor değil ama yürüyüşler bizim için en kolay, her yerde yapabileceğimiz sporlardandır.
Hı hı.
E, yani daha çok kardiyo dediğimiz, yani kalp e, atım hızımızı arttıran egzersizler normal insanlar için tavsiye ettiğim şeyler. Ağır, ağırlık egzersizleri daha ciddi spor yapacaklar için tavsiye ettiğimiz şeyler.
Evet.
E, yetişkin insanların günlük yarım saat en azından yürümesi gerekiyor. Diyelim ki vakti yok, vakti olmuyor.
Hı hı.
Yani hepimiz e, iş temposu nedeniyle zaman zaman kesinlikle zaman bulamıyoruz çoğumuz.
Çalışanlar için evet. Evet.
E, adım sayarlar var mesela bunun için. E, adım sayarı taktığımız zaman hani bizim günlük kaç adım attığımızı gösteriyor.
Çok ilginç.
E, <laughs> ve günlük on bin adım attığımız zaman ancak hareketli sayılıyoruz.
Güzel bir yöntem. Hı hı.
Yani o durumda evet çok zor.
on bin adım günde. Eyvah, çok fazla.
<laughs> Çok fazla, gerçekten çok fazla.
<chuckles>
on bin adım atabildiysek hareketliyizdir. O gün spor yapmamıza gerek yok. Ama on bin adım atamadıysak o gün mutlaka bir yarım saat yürüyüş eklememiz gerekiyor.
Yürüyüş en basit olanı dedik.
Evet.
Hayatımızda mutlaka olmalı dedik. Ee, kısa mesafeleri yürümeyi tercih edelim.
Kesinlikle.
Ee, orta mesafeleri de bence tercih edelim ama çok uzun mesafeleri evet araç kullanarak gidebiliriz ama yürüyüş mutlaka hayatımızda olsun. Bunun dışında ne olmalı?
Onun dışında biz hayatımızı artık kolaylaştıracak çok fazla alet var diyebiliriz.
Hı hı.
Mesela asansör bunlardan biri, yürüyen merdiven bunlardan biri.
Kesinlikle.
Bunları kullandığımız takdirde de harcadığımız kaloriyi düşürmüş oluyoruz gün içerisinde. Yani e, kullanmadan mutlaka yürüyen merdivenin yanında normal merdiven de var.
<chuckles> Evet.
Hani onu tercih ederek ya da üçüncü kata, dördüncü kata kadar biz çok rahat e, merdivenle çıkabiliriz.
Merdivenleri kullanabiliriz.
E, ama genellikle asansörü tercih ediyoruz böyle durumlarda. Ona engel olarak e, bir şekilde hareketimizi arttırabiliriz.
Hı hı.
Araç kullanı-, kullananlar özellikle hani arabalarını uzak yerlere park etmeli. Mesela bir iş yer-, yerlerine gidecek, hemen kapının dibine koymak yerine bir en azından <laughs> aynen öyle uzak tercih etmek çok fayda sağlayacak.
Park yerini biraz uzak tercih edin. <chuckles> Evet.
Mesela işten geliyoruz, otobüsle geliyoruz. Otobüsten bir durak önce inerek evimize en azından bir duraklık mesafe yürümek bile fayda sağlayacaktır.
Güzel tavsiyeler ama merdivene takıldık. Niçin? <chuckles> Merdiveni çıkmak biraz zordur ama inmek daha kolaydır.
Hı hı.
Çıkmak işte basen oluşturuyor diyenler var. Doğru mu bilmiyoruz.
Yok, hayır, kesinlikle doğru değil.
<chuckles> O yüzden belki merdiveni o yüzden hayatımızdan <chuckles> çıkarıyor olabiliriz.
Yani ya zaten saatlerce merdivende çıkmıyoruz. Yani o e, ileri aşamada bir egzersiz anlamına gelir. Yani basen oluşturabilmesi için biz bir yarım saat merdiven çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Onu da zaten yapmıyoruz yani. O yüzden de sıkıntı yok.
<chuckles> Peki efendim, sıvı tüketimi dedik. Kaloriye de geleceğiz.
Hı hı.
Günde ne kadar e, kalori aslında e, almamız gerekiyor, ne kadarını geri <laughs> vermek gerekiyor gibi bu noktadan da, bu konudan da bahsedelim.
Almamız gerekiyor. <chuckles> Vermemiz gerekiyor. <chuckles>
Sıvılar dedik.
Hı hı.
E, hayatımızın e, vazgeçem, hayatımızda vazgeçemeyeceğimiz tek sıvı su.
Evet, kesinlikle.
Değil mi? Can veren, bize can veren su. En büyük nimetlerden bir tanesi.
Çok büyük ve yaşam olmuyor susuz yani.
Kesinlikle. E, peki suyu günde ne kadar tüketmek gerekiyor? Ee, her geçen gün bunun e, litresi çünkü artarak gidiyor.
Artıyor.
Önce bir litre en az demişlerdi. Sonra bir buçuk litre demişlerdi.
Hı hı. Hı hı.
İkiye çıktı, üçe çıktı en son.
Hı hı.
Ee, her insan üç litre günde suyu tüketmeli mi ve suyun yerini tutan başka bir sıvı içeceğimiz var mı?
Şimdi sıvı tüketimi yine kişinin belli bir hastalığı yoksa yetişkin bir bireyin ortalama şu anda söz konusu olan iki litre.
Evet.
Yani daha fazlası da değil, daha aşağısı da değil. Ama bu ihtiyaçlara göre artabilen bir şey.
Hı hı.
Mesela bir kişi spor yapıyorsa eğer sıvı ihtiyacı artar. Çünkü sporla birlikte ter, e, atımı oluyor ve terle birlikte de sıvı kaybediyoruz.
Hı hı.
O yüzden de sporcuların bu, e, sıvı miktarını üç litreye yani dört litreye çıkarması gerekiyor hatta. Ama bir böbrek hastasıysa kişi, onun da sıvı kısıtlaması yapması gerekiyor, çık-, gerekiyor. Çıkardığı kadar sıvı tüketmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani ama biz yetişkin sağlıklı bir birey için şu aşamada iki litre diyoruz. E, su yerine geçen yiyecekler diye bir şey yok.
İçecekler diye bir şey.
E, pardon, içecekler diye bir şey yok.
<laughs> Hani çaylarımız belki suyu çok fazla suyla aramız yoksa, suyu çok fazla içemiyorsak, tüketemiyorsak, bunun yerine işte ben meyve suyu içiyorum diyenler var, çay içiyorum diyenler var.
Yani Hı hı. Hı hı. Hı.
Bunlar suyun yerini tutuyor mu?
Suyun yerini kesinlikle tutmuyor. Su ayrı bir içecek. Az önce de söylediğimiz gibi hayatımızı devam ettirmemiz için gerekli olan bir içecek.
Hı hı.
Ee, yani çay sıvıdır. E, bu doğru bir şey ama çayla birlikte aldığımız bazı maddelerden dolayı bizim idrar atımımız fazlalaşıyor.
Evet.
O yüzden de aldığımız suyu kullanmış oluyoruz çayla ve kahveyle. Bitki çayları için de geçerli bu. Meyve suyunda, e, su alıyoruz ama, e, içerisinde şeker var. Onda da kalori, ekstra kalori alımı olmuş oluyor. O yüzden de su, yani su ihtiyacımızı sadece suyla karşılamamız gerekiyor.
Onun yeri ayrı efendim. Onu ayrı tüketeceğiz.
Evet.
Suyu görüyorsunuz. Çok içmek gerekiyor. Ne kadar benim aram olmasa da e, hani tüketmeye çalışıyorum ama biraz zorlanıyorum.
Hı hı.
E, benim gibi sıkıntı yaşayanlar normalde ne yapmalılar? Formüllerimiz var mı? Bunları söyleyelim. Diğer bitki çaylarımız, siyah çayımız, kahvelerimiz günde ne kadar tüketmeliyiz?
Hı hı. Hı hı.
Bundan bahsedelim ama ustamız bir taraftan ilerliyor. Ee, biraz da mutfağımıza bakalım istiyoruz.
Hı hı.
Ee, ustam hangi aşamaya geldik?
Şu anda Hünkar Beğendi'nin beğendisini yapıyoruz.
Beğendisini yapıyoruz efendim.
Evet. Beşamel sosla beraber. Ee, şimdi közlenmiş patlıcanların içine atacağız.
Evet.
Arkasından da kaşarı gireceğiz.
Ee, bu tarz yiyeceklerden de biraz bahsedelim.
Evet.
Ee, suyu, sıvı tüketimini birazdan kaldığımız yerden devam edeceğiz ama e, çok güzel bir yemek tercih edilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Ustamıza soralım. Acaba bu yemeğin ismi nereden gelmiş? Hünkar beğendi denmiş. Osmanlı zamanından gelen bir yemek.
Osmanlı zamanından, evet Osmanlı zamanından Osmanlı mutfağından gelen bir yemektir.
Hı hı.
Hatta salça da Osmanlı mutfağına daha sonra da daha çok sonra girmiştir.
Salça yoktu ilk zamanlar Osmanlı mutfağında.
Evet. Salça yoktu, domates de yokmuş.
Yoktu.
Böyle duymuştum ben.
Domates var mı bak ama salça çok az kullanıyorlarmış. Genelde salçasız yemekler tercih ediliyormuş.
Niçin? Ama biz günümüzde salçasız ve hani ya evet olmalı, az olmalı ama düşünemiyoruz değil mi?
Evet. Evet. Türk toplumunun alışkanlığı aslında salça.
Ee,
Hani tamam.
zararlı mı aslında ya da çok mu az kullanmalıyız onu da?
Ya şimdi salçaları e, yapılırken tuz kullanıyoruz. İşte oradaki zararlı olan şey tuz. Aslında domatesin hiçbir zararı yok bize. Sonuçta salça domatesten yapılan bir şey. Ve aslında hani yazdan yaptığımız için kışa bir e, domatesten alacağımız vitaminleri kışın da salçadan alabiliyoruz.
Evet.
Ama içerisine tuz girdiği için sıkıntı oluyor. Tuz
Tuzu, e, salçamız tuzluysa ki mutlaka atıyoruz salçayı hazırlarken.
atılır. Evet.
E, o yüzden ekstra bir tuzu kullanmamaya dikkat ediyoruz.
En ideali olur. O zaman hiçbir sakıncası yok tabii. Yani yemeğe tuz atmıyorsak e, salça sadece yeterli olacaktır.
<laughs> Ara ara diyeceğiz ki Ziya ustamız ne yaptınız? İşte yemek hangi aşamada diye devreye gireceğiz efendim.
Hı hı.
Yine yemekler üzerine konuşmaya da devam edeceğiz. Sıvılar dedik.
Hı hı.
E, suyu içemeyenlere tavsiyelerde bulunalım istiyoruz biz.
Evet.
E, ne yapalım alışkanlık olsun diye.
Özellikle hani e, su göreceğimiz yerlerde mutlaka olmalı. Yani masa başında bir işte çalışıyorsak mutlaka masamızda işte bir sürahi, pet şişe, yani neyle taşıyorsak bir su mutlaka bulunmalı.
Hı hı.
Ya da e, çantamızda mutlaka e, bir su e, bulundurmamız gerekiyor. Evdeyken özellikle ev hanımları benim danışanlarımdan yine hep şikayet ediyorlar. Ben unutuyorum su içmeyi.
Ne diyorlar? <chuckles>
Yani getirin oturduğunuz odaya sürahiyi koyun, o zaman unutmadığınızı fark edeceksiniz. Bir de şey çok önemli. Yani biz kilo vermek için de yemeklerden önce sıvı tüketimi ö- öneriyoruz zaten.
Hı hı.
Her yemeğin öncesinde ikişer bardak su bile içsek, üç öğün tüketiyorsak altı bardak, yani bir buçuk litre su ediyor zaten. Yani gün içerisinde yine susadığımız zaman, su içtiğimiz zaman günde iki litreyi zaten tamamlamış oluruz çok rahat bir şekilde.
Hı hı. Evet. Gece de su içmek önemli değil mi? Yatıncaya kadar e, su tüketimi çok önemli.
Hı hı. Şey de çok önemli. Yani sadece bir atıyorum sabahtan öğlene kadar içtim, ben bir daha su içmedim. Bu yanlış bir şey. Yani tüm güne yaymak gerekiyor onu.
Dağıtmak gerekiyor, zamana yaymak gerekiyor.
Dağıtmak gerekiyor.
Bu biraz belki hani alışkanlığı olmayanlar için sıkıntı olabilir, unutabiliriz ama e, Hilal Hanım da söyledi.
Evet.
Şişemizi yanımızdan ayırmıyoruz. Su şişesiyle gezeceğiz.
Bir de yemek yemeyi unutmuyorsak su içmeyi de unutmamalıyız bence.
<chuckles> Unutmamak gerekiyor.
Yani su, su şöyle yemekten önce önümüzde olmalı ki hani onu yemek öncesi içmek zaten direkt olarak aklımıza çağrışım yaptıracak.
Peki sabah kalkınca e, aç karnına su içmek doğru mudur?
Kesinlikle doğrudur. Çünkü e, boş mide ve boş bir bağırsak. Bizim bağırsaklarımızın çalışması hani yiyeceklerle birlikte oluyor.
Hmm.
Özellikle önce o bağırsakları sıvıyla temizlersek e, hem toksinlerimizi atmış oluyoruz hem de ilk çalışma için sıvı vermek bağırsakların daha aktif hale gelmesini sağlıyor.
Hı hı.
O yüzden de sabah aç karnına su içmek doğru. Yani yapabiliriz.
Emm, peki, eee, çaylara gelelim.
Hı hı.
Kahve tüketimi, çay tüketimi, hani bizim kültürümüzde çok fazla yok. Sabah, eee, kahvaltıda kahve tüketen, eee, belki çok az sayıda kişiler vardır.
Hı hı. Evet.
Eee, genellikle Avrupa ülkelerinde bunu tercih ediyorlar. Ama bizde, eee, meyve suyu içmek kahvaltıda, değil mi?
Hı hı.
Eee, çay içmek, çaysız asla yapamıyoruz.
Çay. Evet.
Siyah çayın önemin, önemiyle ilgili bir film hatta, değil mi?
Hı hı.
Amerikan bir yazar, eee, önem, öneminden bahsetmişti. Türk çayının Türkler için ne kadar değerli, önemli olduğundan bahsetmişti ama onu da tüketmek.
Evet. Çok önemli. <chuckles>
Hani kimileri diyor ki çok fazla işte belki zihin açıcı özelliği var, bilmem, e, birçok özelliğini, faydasını, e, sıralarken bazı hekimlerimiz de hayır efendim günde işte sadece iki ya da üç fincan içmelisiniz.
Hı hı. Hı hı.
Aksi takdirde, e, bir takım zararlı yol açabilir diyorlar.
Evet.
Peki biz ne, e, doğru olanı hangisidir?
Şimdi normalde hani sağlıklı bir kişinin yine e, çay tüketmesinde ciddi bir sıkıntı yoktur.
Hı hı.
Ama su tüketimini engellememek koşuluyla. Yani benim yine e, danışanlarımdan e, duyduğum şey, yani ben çay içiyorum, su içmeme gerek yok diye düşünüyorum. O aynı şey olmadığı için yani çay suyun önüne geçmiyorsa çay içmekte bir problem yok. Kilo problemi yoksa eğer hani şekerli de içilebilir ama en ideali şekersiz içmektir.
Hı hı.
Hani günde şu kadar bardak bu kadar bardak demeyelim ama sağlıklı bir insan on çay bardağı, yani kupa ya da şey büyük bardaklar şeklinde değil ama on çay bardağı çay içebilir diyoruz. Tabii açık içmek çok önemli.
Günde a- açık içeceğiz, günde on bardak çay evet olabilir diyoruz ama çok fazla tüketenler de var.
Hı hı. Evet.
Ee, hani hem su tüketen hem çay tüketen, e, her şeyin fazlası zarardır.
Zararlı. Yani çayın en büyük zararı da kalpte çarpıntı, kansızlık gibi problemler ortaya çıkarması.
Evet.
Özellikle kalp damar rahatsızlığı yaşayan insanlar fazla miktarda çay tüketirlerse çarpıntıları artacak, yine kalpleriyle ilgili sıkıntılar yaşayacaklardır.
Biraz daha dikkat.
Dikkatli olmak gerekir.
Bitki çayları.
Bitki çaylarının da fazla tüketilmesi zararlı. Yani özellikle bilinmedik, hani farklı yerlerden toplanmış, yani atıyorum bir pikniğe gidiliyor, dağdan bitki çayları toplanıyor. Onların zehirlileri bile olabiliyor. O yüzden de her bitkinin de çayını içeceğiz diye bir kaide yok.
Aman evet.
Güvenilir yerlerden aldığımız bitkilerin çaylarını içebiliriz.
Ya da kendi kuruttuğumuz değil mi olabilir?
Kendi kuruttuğumuz tabii.
Eğer, e, bitkiyi, e, iyi biliyorsak, bulabiliyorsak, e, güvenebiliyorsak, hakkında detaylı bilgilere sahipsek.
Bulabiliyorsak. Hı hı. Hı hı. Evet. Yani rastgele olmamalı zaten diyorum ya, o zehirlenmelere kadar gider.
Rastgele değil. Evet.
Bitki çaylarında günde genel itibariyle yine sağlık problemi yoksa diye yineliyorum. beş kupadan fazlasını tavsiye etmiyoruz. Yine kalp problemleri, böbrekten fazla sıvı atımıyla böbrek problemleri yaşatmaması için beş fincandan, beş kupadan fazlasını tavsiye etmiyoruz.
Hı hı. Beş kupada sanırım bitki çayını sevenleri kurtarıyor.
Çok yeterli.
Kesinlikle kurtarıyor bitki çayı severi, seveni olarak.
Kesinlikle. <chuckles> Evet.
Ee, ustam diyelim mi?
Diyelim.
Ziya Usta.
Buyurun.
Bayağı bir yol kat ettik galiba yemekte.
Evet, şu anda tavuğumuza geçtik.
Hangi aşamadayız? Hı hı.
Beğendiğimizi yaptık.
Evet.
Şu anda
Kolay bir yemek değil mi aslında bu usta?
aslında bayağı kolay bir yemek. Uğraştırıcı değil. Osmanlı mutfağının bayağı
Peki bu yemeğin yanına yakışan ne olabilir? Ne, pilav olsun mu?
Yani <laughs> pilav olabilir tabii ki.
Diyetisyenimize soralım. <laughs>
Sonuçta hani hem sebze alıyoruz.
Hı hı.
Az önce ilk girişte söyledik ya dört besin grubu diye. Yani burada sebzeyi alıyoruz aslında.
Evet. Hı hı.
E, et grubundan da bir besin alıyoruz. E, sebzenin içerisine bir süt de karıştırıyoruz. Yani e, şu anda e, o sosta, beşamel sosun içerisinde süt de var. Bizim burada tek eksiğimiz tahıl grubu gibi. Tahıl grubu da işte ekmek yiyebiliriz yanında, pilav tüketebiliriz, özellikle bulgur, bulgur pilavı.
Ama pilavla e, ekmeği yan yana tutmuyoruz.
Yok, kesinlikle yan yana değil. Yani ya pilav ya ekmek şeklinde.
Peki.
Önünden güzel bir çorba içebiliriz belki, hani pilav ya da ekmek tüketmezsek. Ee, yine tahıllardan oluşan, bakliyatlardan oluşan bir çorba da olabilir.
Ay salatamızı unutmayalım.
Tabii salatasız olmaz zaten.
Muhteşem olur. Yoğurt olsun, salata olsun değil mi soframızda?
<chuckles> Ayran çok güzel olur yanına yine.
Aa, evet, güzel bir tavsiye.
<chuckles>
Yalnız masamızda bir tariflik daha e, malzemelerimiz var. Efendim ne ayva görüyoruz, işte tatlandırıcımız var, unumuz var, tarçınımız var. Değişik bir, anlıyoruz ki tatlı olacak. Bu tarifi de Hilal Hanım'dan alacağız.
Evet.
E, ayva tatlısı ama ismi var değil mi bunun? Uzunca bir ismi var. Söyler misiniz?
Evet, diyet muhallebili ayva tatlısı diyoruz.
Muhallebili bir tarif olacak efendim. Çok severiz değil mi sütlü tatlıları, meyveli tatlıları.
Evet, özellikle de diyet yapanlara <chuckles> tavsiye ettiğimiz.
Evet. Bu noktaya geldiğimizde de yine e, pratik, e, böyle kolay yapabileceğimiz tatlı tariflerini vereceğiz ama ilerleyen dakikalarda biz izlemeye devam edin.
Evet.
E, şimdi diyoruz ki sağlıklı beslenme dedik. Sağlıklı beslenme eşittir diyet diyenler, eşittir zayıflama diyenler var.
Hı hı. Hı hı.
Doğru mu?
Ya
Üçlü bir halka mı aslında bu?
şimdi üçü de aslında ayrı ayrı kavramlar. Şimdi diyet çok farklı bir şey.
Hı hı.
Diyet dediğimiz zaman bizim günlük tükettiğimiz besinlerin bütünü bizim o günkü diyetimizdir. Yani e, illaki zayıflama anlamı taşımamalı bu. Yani siz bugün işte sabahtan akşama kadar yediğiniz bütün besinler sizin o günkü diyetinizdir.
Hı hı.
Yani beslenme programınızdır, öyle söyleyelim.
Evet.
Ama eğer bir kişi zayıflamak istiyorsa bizim ona yaptığımız program zayıflama diyetidir. Yani zayıflama eşittir diyet demek değildir.
Evet.
Yani o zayıflama programıdır, zayıflama diyetidir. Ama diyet bizim günlük yediğimiz her şeydir. Gün içerisinde yediğimiz sebze de bizim diyetimiz içerisindedir. E, ekmek de bizim diyetimiz içerisindedir.
Diyet dediğimiz zaman şunu anlıyoruz biz. Hiçbir şey yemeyeceğiz ya da sevdiğimiz birçok şey bize yasaklanacak gibi algılıyoruz.
Hı hı. Kesinlikle öyle değil tabii ki.
Bunu her defasında söylüyoruz aslında değil mi?
Hı hı.
Diyet geniş bir e, tanımı kapsayan kavramdır.
Kavram.
E, o yüzden diyet dediğimizde her şey yasaklanacak gibi algılamayalım, anlamayalım.
Evet.
E, uzmanımız işte açıklıyor bize ne güzel.
Hı hı.
Her şeyi yiyerek de yiyebilerek de e, zayıflayabiliriz.
Kesinlikle.
Ama